Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Evet. Şu anda Brawl Stars'a giriyorum. Şu an Brawl Stars'a gireceğim. Şu an giriyor arkadaşlar. Kulüpte. Arkadaşlar bu kulübe de girmeyi unutmayın. Merhaba Arda, ben Miraç. Tamam. Aa, bizim Burak mı geldi? Evet arkadaşlar, bunu buraya koyalım. Bakın Poco'da görev var. Ben bir hafta 3 haftadır oynamıyorum. Bu görevi tamamlayacağım arkadaşlar. Karakter çıkacak arkadaşlar. Yani karakter çıkması lazım. Evet arkadaşlar, şu anda maça giriyorum. Evet bakın çift hesaplaşmada görev var abi. Abi bunda bayağı bir ismin ne be? TM tamam tamam abi zaten. O nasıl bir isim be? Bak. Bravo, bravo, bravo. Uf, öldürdü beni arkadaşlar. Ölme, alma, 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 alma. Adam acımıyor bana. Too bad. Yakalamış bari stay. Vur. Vur vur. Aha bot. Bot bot bot. Bot. Oo.
Evet, şu anda. Durun arkadaşlar, biraz sesli ol. Şu televizyonu kapatayım. Kapattım, geldim arkadaşlar. Evet, şu an savaşıyoruz. Gördüğünüz gibi. Oh my god. Uf. Aksesuarlı. Oğlum bir gelse bir. Heh. Dur. Ah, öleceğim öleceğim. Bakın iyileşme taktiği. 400 400 iyileşiyor. Kutuları kırmam lazım. Pişing. Kaçma lan. Hayır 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 hayır. Ay şey yapsam şey olur mu? Of. 8 kupa kaybettik. Ya abi. Bu kulübe katılmayı unutmayın. Pro. Hadi. Ama kapışmasını biliyorum. Hop. Helal. Bir. Evet. Üf.
Hadi gel. Hadi gel baba. Hadi gel bomba. Gömmeyiz. Bak anne. Evet arkadaşlar, şu anda gerçekten annemle konuştum da ah öleceğim. Akıncı Bo geldi. Öyle öyle aslanım ama. Öldün yavrum sen. Hoppa. Hoppa, gel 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 gel. Sıkıyorsa gelin. Bir maç daha kazanacağız. Bu maçı ben kazanacağım. Lan ben. Arkadaşım canlandı. Arkadaşım kaçıyor. <laughs> Ya. Abi kaçtı ya. Ya abi. Kazan. Yazık. Mehmet.
Mehmet'in annesine yaptı.
Öptüm annesini. Gördüm. Hakikaten Mehmet.
Ne var Funda'nın kovanı?
Anne sessiz ol. Heh. Bilmem anne nerede? Bilmem. Arkadaşlar şu görevi tamamlayayım. Şarkı açacağım diyeceğim de olmaz şimdi. Şarkı uygulaması var bende de. Şöyle bir şey var. Vur ultiyi. Şu görev... O nasıl bir şey ya? Heh. Hadi bekle beni, beni bekle. 2, 1, tamam ilerle. Onu öldürürsün ya. Yarışçı kar. Yarışçı kar, yarışçı kar. Uf. Abi. Kaç lan. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Kim? Ay bis gibi. Aa, Allah. Ya hak. Ya. Niye?
Ya abi. Of, of. Ne oluyor? Ya. Ya abi. Anne.
Babaanne hani?
Tamam anne. Arkadaşlar bakın.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar bu Nazime teyzem.
Babaanne.
Yani bu Nazime babaanne. Evet. Şey videodayım da doğum günü kutlu olsun videodayım.
Doğum günü kutlu olsun de.
Evet arkadaşlar şu anda
İyiyim ablacığım.
şunu kapatalım.
Nasılsın?
Koş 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 koş.
Çok şükür. İyi iyi. Gördüğün gibi babaannesi.
Oh, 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 yes, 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 yes.
Nazime teyzesi.
Evet.
Doğum günün kutlu olsun babaanne.
Doğum günü kutlu olsun. Ya anne sus anne.
Babaanne. Babaanne.
Babaanne. Sus anne bir sus.
Kendini kaybediyor. Nasılsın? İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
Arkadaşlar bu video atsam mı acaba? Atacağım atacağım. Bir şey olmaz.
İyi bak.
Of Sprout vurma.
Kuşlarım geldi.
Hayır vurma. Hayır. Hayır.
Beyaz içeri gitti.
Bunda da ikinci olmam lazım. İkinci olacağız bir arkadaşlar.
İki tane. Biri beyaz.
Sesi açayım biraz.
Yavrusu oldu ama öldü abla. Çok
Oha.
4 aylık tavuk oldu.
Oy. Artık.
Oldu.
Oo.
Diyelim.
Of abi ya. Ya yapma yapma. Lan ya. Abi nasıl gitti? Arkadaş ya. Bunlar da ölmüyor ki. Hep bize saldırıyorlar. Öldür lan onu. Biz öldüreceğiz abi, biz öldüreceğiz. Aa, Allah Allah. Gelin lan buraya. Allah. Kaç ondan kaç. Kaç ya kaç. Cowboy. Öldürürsün ya onu. Ya. Bir. Helal öldürdüm. O gaza da ölme yani. Tamam birinci biz olacağız. Gene mi bu çift? Hoppa. Hop bir şey yok bir şey yok. Oh ya. Bir şey olmaz.
Woo, yeah, woo. Kutu açıyorum. Büyük kutu. Ya. Ondan sonra da elmas. Arkadaşlar minik kutu açılımı yapacağım ama yani olmuyor arkadaş. Ya ben umutlanıyorum, olmuyor. Çıkmıyor ya. Yükselteyim mi ya? Yükseltmiyorum lan. Yükseltmiyor.
Oh, too bad.
Köpek. Neden olmuyor?
Hashtag no filter. They say she's too wrapped up in herself.
Emz'le oynayacağız biraz.
Hashtag haters.
Çünkü Emz'le oynamak istiyor canım.
They say she's too wrapped up in herself.
3 maç kazanacağız.
Hashtag haters.
Sadece 3 maç.
Time for a detox.
Adı Senone Deeper Sıpı Deeper. Senone Deeper Sıpı Deeper. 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 Manami. Jack'i mi seçtim acaba? İnşaatçı Jack'i var. Niye oraya gitti? Abi otomatik gitti ya. Arkadaşlar yeni videomuzda.